Bulunan düşünce kuruluşu Rumi Forum'un beşinci Rumi Barış ve Diyalog Ödülleri sahiplerine verildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde tarihi Ulusal Basın Kulübü'nde yine barış, hoşgörü ve diyalog rüzgarları esti. Rumi Forum'un başkent Washington'da düzenlendiği Barış ve Diyalog Ödülleri'nin beşincisinin sahiplerini bulduğu gece, üniversite dünyasından medyaya pek çok ismi bir araya getirdi. Rumi Forum Başkanı Emre Çelik ve konuşmacılar Rumi Forum'un barış ve diyaloğa katkısını vurguladılar. Olağanüstü Kamu Hizmeti Ödülü'ne Beyaz Saray İnanç ve Komşuluk Ortaklığı Bürosu yöneticisi ve Amerikan Başkanı Obama'nın özel yardımcılarından Joshua Dubois layık görüldü. Van depreminden duyulan üzüntünün de dile getirildiği törende Diyalog ve Uzlaşma Ödülü, Güney Afrika'nın Nobel Barış Ödülü Başpiskoposu Desmond Tutu'ya verildi. Tutu'nun ödülünü kızı aldı. Eğitime olağanüstü katkı ödülü ise George Mason Üniversitesi Başkanı Alan Martin'a verildi. Barış'a medya yoluyla katkı ödülü National Public Radio'da kendi adını taşıyan programıyla geniş bir kitleye ulaşan Diane Rehm'e verildi. Barış'a olağanüstü katkı ödülüne ise Washington Bölgesi Piskoposu din adamı John Bryson Chain layık görüldü. Törene inançlar arası diyaloğun önemini dile getiren bir video mesajı gönderen Chain'in ödülünü eşi aldı. Konuşmacılar inançlar arası diyalogda Rumi Forum'un çalışmalarının katkısını vurgulayarak farklı inançlar ve kültürler arası diyalog, hoşgörü ve barışa saygının önemine dikkat çektiler.
Kurban Bayramı yaklaştıkça kurbanlık